Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. E, bugünkü videoda arkadaşlar e, dünyada tansiyon her geçen gün artarak yükseliyor. Son günlerde NATO toplantısı yapıldı biliyorsunuz. E, bu NATO toplantısında bildirgeler yayınlandı. Nedir onlar? Artık e, Putin'i uyarmıyorlar. Yani yapma, etme, vazgeç bu işten demiyorlar. Hiç muhatap bile almıyorlar. Putin'e yardım eden ülkeleri, Çin'dir, Belarus'tur, yardım edecek ülkelere uyarı yaptılar NATO'da. Ne dediler NATO ülkeleri? İşte Putin'e yardım etmeyin. Sakın e, Putin'e karşı mücadele başlatıyoruz. Yani direkt artık savaş başlıyor. Zaten başladı da artık bunu açıktan dile getiriyorlar. Ee, Ukrayna'nın yanındayız. Ukrayna'yı savunacağız. Ukrayna'yı NATO'ya geçici olarak bağlayacağız. Yani NATO ile birlikte hareket edecek Ukrayna. Biz de ona gereken silah ve maddi desteği, yardımı yapacağız dediler. E, Amerika'dan hemen Dışişleri Bakanı NATO toplantıları yapılırken açıklama yaptı. F on altılar veriyoruz dediler Ukrayna'ya arkadaşlar. Artık savaş uçakları vermeye başladılar. Yani Rusya'yı, hani Hulusi Akar demişti ya, üçüncü Dünya Savaşı başladı, vekalet savaşları yapılıyor. Nasıl yapılıyor? Amerika ve İsrail Rusya'yı yıpratmak için, zayıflatmak için e, Ukrayna'yı güçlendiriyor. Ukrayna'yı kullanarak Rusya'yı vuruyor. Ukrayna'ya silah veriyor, uçak veriyor. Oradan Rusya'yı zayıflatmak istiyor. Rusya da e, İran'ı, Lübnan'ı kullanarak Hamas'ı, Filistin'de Hamas'ı da yardım ederek, destek vererek İsrail ve Amerika'yı Orta Doğu'da zayıflatmak istiyor. Biliyorsunuz bunlar göz önünde yaşanan olaylar. İşte vekalet savaşları böyle ilerliyor. Tam bugünlerde e, tansiyon her geçen gün artarak yükseliyor. Peki Müslümanlar mesela, tamam ya biz bütün videolarda anlatıyoruz. Mehdi Aleyhisselam'ın alametleri gerçekleşiyor. Üçüncü Dünya Savaşı çok yaklaşıyor. Gerçekten de ileride, ilerleyen zamanlarda bizleri, Müslümanları, hatta dünyayı zor e, zamanlar bekliyor bizi. Önümüzde acayip günler geliyor. E bugünlerde peki biz ne yapacağız? Tamam, Mehdi Aleyhisselam gelene kadar bir karışıklık var, ortalık karışacak, bir sıkıntılar yaşanacak. O sıkıntı anında bizler çoluk çocuğumuzu, kendimizi nasıl muhafaza edeceğiz? İşte devletimizi, milletimizi nasıl müdafaa edeceğiz, savunacağız? Birliğimizi, dirliğimizi nasıl koruyacağız? Bu konular hakkında ne gibi bir şeyler yapabiliriz diye dönüp baktığımız zaman İslami kaynaklara, Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimelerde Rabbimiz bizi çok açık bir şekilde uyarıyor arkadaşlar. Bize çözüm yolunu sunuyor Kur'an-ı Kerim'de. Tek bir çözüm yolumuz var. Başka hiçbir şekilde e, kendimizi kurtaramayız yani. İmkanı yok, mümkün değil. Ayet-i kerimelerde bunlardan bahsediliyor. Size o karışıklık dönemde, fitne zamanında, her zaman aslında Müslümanların tek kurtuluş yolu olan yolu Allah-u Teala bize gösteriyor. Şimdi onları okuyacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da hadis-i şeriflerinde aynen Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı gibi o gün Müslümanların fitne zamanlarında, karışık zamanlarda, savaş zamanlarında ne yapması gerektiğini bize haber veriyorlar arkadaşlar.
Peki bu çözüm yolu nedir? Bakın şimdi Rabbimiz, e, ben şimdi bu konuları yaklaşık on sene önce falan yine arkadaşlar, çünkü zaman yaklaşıyor, görüyorduk. Yani üçüncü Dünya Savaşı'na gidiyor dünya. Ortalık karışık, İslam zayıflıyor. İnsanlar Müslümanız diyoruz ama İslam'dan uzak bir şekilde yaşıyoruz. Camilerde namaz kılıyoruz ama çıkıyoruz, camide namaz kılıyoruz. Dışarıdaki yaşantımız camideki namazımızla uyuşmuyor. Bu halde kendimiz gördüğümüz çevremizde insanlarımız. E, bu da hayır alameti olmadığı görülüyor. Bunun sonucunda ne olacaktı? Allah Teala Müslümanlardan memnun olmayınca, razı olmayınca bize musibet, bela gönderecekti. Bu musibet, bela da hadis-i şeriflerde anlatıldığı, anlatıldığı gibi Armagedon, Melhame-i Kübra denilen büyük savaş arkadaşlar. O savaş bir musibet olarak geliyor Müslümanların başına. İşte orada elemeler yapılıyor. Allah Teala ne kadar İslam'ı kullanan, numaradan Müslüman olan varsa, münafık olan varsa, sahte Müslüman olan varsa hepsini bu savaş esnasında birçok felaketlerle, sadece savaş değil, işte gök taşıdır, deniz taşmasıdır, sellerdir, susuzluktur, e, kıtlıktır, bu gibi sıkıntılarla eleyecek arkadaşlar. Yani bir ağacın meyvesi, meyvelerinde, ağaçtaki meyvelerde çürük olanlar nasıl dökülüyorsa aynen onun gibi e, dünyadaki çürük olan, Allah muhafaza, Allah bizi de muhafaza etsin. Biz de kendi halimizden haberimiz yok. İşte şimdi bize uyarıları anlatacağız. Bu uyarılara biz de uyuyoruz mu uymuyoruz mu o da şüpheli. Allah sonumuzu hayır etsin. İnsan kendisinden bile korkuyor. Çürükler dökülecek arkadaşlar. Sağlamlar kalacak. Çok az da olsa, çok az da olsa sağlamlar kalacak. Çok sayıda çürükler döküleceği hadis-i şeriflerde anlatılıyor. Zaten biz onu birçok videolarda anlattık size. Müslümanların Sufyan'ın peşine gidecek, sadece yüz binlerce ordu Beydağ'da yere batacak. Yani Allah Müslümanım diyenleri yere batıracak. Ya kafirler bile yere batmıyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nda o kadar Rumlarla savaşıyor Mehdi Aleyhisselam. E, işte İtalya Roma'yla savaşıyor falan. Hiç kafirlerin yere battığı görülmemiş, duyulmamış rivayetlerde. Müslümanım diyenleri Allah yere batırıyor arkadaşlar. Yani Allah Teala'yı ne kadar gazaplandırdıysa insanoğlu, Müslümanım diyenler, Allah Teala böyle e, intikam alıyor bir nevi. O şekilde yerin dibine batırıyor. Sadece yerin dibine batan ordunun yüz bin kişi olduğu söyleniliyor. Onun dışında yüz binlerce de milyona yakın aldanmış Müslüman olacak, Sufyan'ın peşine giden olacak deniliyor. Şam'da e, çıkacağı bildiriliyor. Üçüncü Dünya Savaşı başlayınca Sufyan'ın arkadaşlar. Onun için Allah muhafaza etsin. Çok dedim ya, fitne çok tehlikeli. Bütün peygamberler Deccal'in fitnesi yaklaşıyor. Yani bu fitnelerden hadi yakayı kurtardık diyelim, arkasından Deccal çıkıyor. Zenginlikle, dünya mal var. Zaten bir sıkıntıdan geçmiş insanoğlu. E, maddi manevi sıkıntılar çekmiş, açlık çekmiş, yoksulluk çekmiş, çoluk çocuğuyla beraber bazı durumlar yaşamış. Tam o anda da Deccal çıkıp ona ekmek verirse, altın verirse, para verirse, dünyayı verirse o zaman bile en sağlamı Müslümanım diyenler bile, biz bile arkadaşlar tehlikeye girebiliriz. Allah muhafaza etsin. İşte o gibi fitnelerden Allah Teala hepimizi emin eylesin. Şimdi Ee, peki o gibi fitnelere düşmemek için Müslümanlar kendini nasıl anlayabilir? O gün tek bir kurtuluş yolu var buyuruyor Allah Teala. O nedir şimdi? Ayet-i kerimelerde nasıl bildiriyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran suresi yüz üçte toptan Allah'ın ipine sarılın, sakın ayrılmayın. Yani Allah'ın ipi Kur'an-ı Kerim. Peki Kur'an-ı Kerim'i ehl-i sünnet itikadında nasıl anlayıp sarılacağız? Hemen arkasından Ali İmran suresi yüz dörtte sizden, dikkat edin arkadaşlar bu ayet-i kerimeye. Bütün sır burada. Bütün sır burada. Kurtuluş sırrı burada. Allah Teala bize bildiriyor. Sizden iyiliğe çağıran, doğruluğu emreden ve fenalıktan men eden bir cemaat olsun. İşte başarıya erişenler yalnız onlardır. Yalnız başarıya erişip kurtulacaklar kimlermiş? Sizden iyiye çağıran, doğruluğu emreden ve fenalıktan men eden bir cemaatin olması. Yani Müslümanların birlik olması lazım buyuruyor Allah Teala. Birlik olmadan asla bu fitnelerden kurtulamayacağımız haber veriliyor. Tek kurtuluş yolu yalnız onlardır başarıya erişenler. Başarıya ulaşmak isteyenler, kurtulmak isteyenler cemaat olsunlar buyuruyor Allah Teala. Ehl-i sünnet itikadı altında, gerçek İslam altında cemaat olsunlar. Ne olur cemaat olursak karışık zamanda hiç sağcı solcu ayırmadan, ateistmiş, Yahudiymiş, Hristiyanmış ayırmadan ne kadar Türkiye'de yaşayan, mesela biz kendi ülkemiz açısından bakalım olaya. Her Müslüman kendi ülkesi açısından bakabilir. Biz de Türkiye'de baktığımız zaman ırk, dil, din hiçbir ayrım yapmadan bir cemaat kuracaksın ve herkese millet olarak sahip çıkacaksın. Ne demek burada? Ne buyuruyor Allah Teala ayet-i kerimede? İyiliği emredeceksin, iyiliğe çağıracaksın, iyilik budur diyeceksin. Fenalıktan da men eden bir cemaat olsun. Yani zaten iyiliğe çağırırsın. Fenalık ne demek? Fitnelerden, kargaşadan, kötülüklerden, bunlardan uzak durun. Gelin iyilik altında birleşelim diyeceksin. O cemaat altında, yani başı cemaatin yönetimi, ehl-i sünnet itikadındaki insanların oluşturduğu bir cemaatin altında ateisttir, Hristiyandır, Yahudidir, ne kadar kim varsa vatanına, milletinde yaşayan vatandaşına sahip çıkacaksın. O şekilde fitneden kurtulabilirsin. Peki böyle bir cemaat, güvenilir bir cemaat olsa, size şöyle anlatayım. Suriye'de aniden e, ortalık karıştı. Suriyelilerle konuşabilirsiniz. Biz çok çoğuyla konuştuk yani. Hepsi aynı şeyi anlatıyor. İlk pahalılık geldi diyor. Sonra hemen arkadan ortalık karıştı. Esad saldırdı onlara biliyorsunuz. Saldırdığı zaman asayiş bozuldu diyorlar. Asayiş bozulunca e, emniyet, polis, jandarma bir yere kadar arkadaşlar. Bakın geçenlerde dürtmeye çalıştılar bizi Suriyeli olaylarıyla. Allah'a şükür halkımız galyana gelmedi. Çok şükür. E, Kayseri'de ayaklanma oldu. Yani emniyet bir yere kadar artık. Aniden ayaklanma oluyor halka karşı. E, bir de büyük ayaklanma, büyük kargaşaları düşünün. Bu işin içinden yani emniyet, jandarma çıkamaz. Sadece bu işin içinden kim çıkabilir? Halkın kendisi çıkabilir. Halkın kendisi de bu fitneden nasıl kurtulacak? Birlik, cemaat olarak. Suriyeliler diyorlar ki o gün hemen insanlar kendi itikatları, kendi cemaatleri doğrultusunda, kendi partileri doğrultusunda Birleştiler, çeteler kurdular. Birbirleriyle çatışmaya başladılar. Güçlü çeteler anlaştılar, birbirleriyle çatışmadılar. Kendi zayıf çetelerini yok ettiler. Sonra biz kızlarımızı, çoluk çocuğumuzu sokağa çıkaramaz olduk. Neden? Çeteler kızlarımızı, kadınlarımızı alıp götürdüler. Kendi ya, kendi halkı, vatandaşı birbirlerine bunu yapmışlar. Allah muhafaza arkadaşlar. Vatanımız, milletimiz iyi. Türkiye toprakları iyidir ama her iyinin içinde kötülük de vardır. Hani siyah bir simge var ya, yarısı beyaz, yarısı siyah. Beyazın içinde nokta, siyahın içinde de nokta. Yani her iyiliğin içinde bir kötülük, kötülüğün içinde de iyilik vardır hesabı. Biz de e, toplumumuzda da maalesef bu kötülük e, taşıyan, şeytanın istila ettiği insanlar var. İşte bu insanlar bir araya gelip de biz cemaat olamazsak, onlar cemaat olursa ortaya çıkabilecek durumları siz düşünün gerisini. Ben daha fazla bir şey anlatmayayım yani. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Durumun vehametini anlayın arkadaşlar buradan. Artık o gün sokağa çıkamaz hale geliriz. Zalimler eğer çeteleşip güçlenirse, Müslümanlar birlik, iyiler birlik olup da güçlenemezse eyvah diyoruz yani. Suriye'de bu yaşanmış işte. Adamlar niye kaçtı buraya? Eğer o gün Suriye'de o fitneler çıktığı zaman Müslümanlar birlik içinde olsaydı, cemaat kurmuş olsalardı, bütün haklarına dil, din, ırk, sağcı, solcu neyse işte her kimse hiçbir şekilde ayrım yapmadan kendi vatandaşlarına sahip çıksaydı hiç kimse buraya gelmezdi. Zalimler kaçıp gidip yok olurdu. Hatta kendilerini gizlemek zorunda kalırlardı. Orada hayat devam ederdi arkadaşlar. Vatan millet içinde gerekirse Esed'le savaşırlardı. Ki savaşmaları lazımdı orada kendi topraklarını, hayatlarını korumak için. Bunlar yaşanmazdı. İşte Allah muhafaza etsin böyle bir kargaşa, eğer üçüncü Dünya Savaşı konuşuluyorsa ki Cumhurbaşkanı bile söyledi kendisi, e, batılı ülkeler üçüncü Dünya Savaşı'nı tetikliyorlar dedi. Biliyorsunuz Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklaması var. E, artık üçüncü Dünya Savaşı görülüyor ülkelerin arasında. Çok şiddetli e, karışıklıklar olabilir diye böyle açıklamalar yaptı. Devlet Bahçeli söyledi. Milli Savunma e, ordumuz söyledi. Ne dediler? Biz üçüncü Dünya Savaşı'na hazırız dediler. Madem böyle şeyler konuşuluyorsa arkadaşlar, İsrail yok olacak. Zaten bütün hadis-i şeriflerden anlaşılıyor. Benim bir videomun başlığı vardı. İsrail yok olurken Türkiye'deki kargaşalara dikkat. Suriyeli olayı tutmadı. Şimdi yarın sağcı solcu yapmak isteyecekler. O da tutmaz. Biraz etkiler ama tutmaz arkadaşlar. Türk Kürt'ü çok zor yapamazlar da belki biraz da onu yapmak isterler. O da olmaz. Çünkü Türk Kürt diye bir şey kaldığına inanmıyorum ben arkadaşlar. Herkes birbirinden kız alıp verdi. Yani hısım akraba oldu. Artık Türk de Kürt oldu, Kürt de Türk oldu. Öyle bir toplumda yaşıyoruz. Ee, asırlardır birlikteyiz zaten. Ee, bütün savaşlara birlikte girmiş dedelerimiz. Yani bizi o yönden de artık ayıramıyorlar. Böyle bir güçleri de yok Allah'a şükür. Ne kaldı? Dışarıdan bizi etkilemeye çalışacaklar işte. Ee, Yunanistan'la, Kıbrıs'ta Rumlarla birlikte orada e, Kıbrıs Rum kesiminde oraları kullanacaklar, bizi tahrik edecekler. Bizim zaten üçüncü Dünya Savaşı'na kadar küçük ülkeler arası çatışmalar olacak. En iyisini Allah bilir ama bizim çatışmamız hadis-i şeriflerden anladığımıza göre Mısır'la ve Yunanistan'la olacak arkadaşlar. üçüncü Dünya Savaşı'na kadar, o büyük savaşa kadar. Neden? Çünkü İsrail yok olurken İsrail Kudüs'ten çıkarılacak, hadis-i şerif var. İlk olarak üçüncü Dünya Savaşı'ndan önce Mescid-i Aksa'dan İsrail çıkarılacak. O çıkarılma esnasında Ürdün ve Mısır'ın yönetimi, halk değil arkadaşlar, yönetimi İsrail'i korumak isteyecekler. Çünkü İsrail'in elinde o zaman ne olacak? Bunu bilen Putin, Türkiye, Suriye, İran ilk olarak Ürdün'ü ve Mısır'ın yönetimini devirmek isteyecekler ki bunu da başaracaklar. O alacakaranlık dediğimiz Sisi Mısır'dan kaçıp gidecek. Daha sonra geri dönecek ama kaçacak. Neden? Halk onu linç edeceğinden korkacak. Çünkü Nursi'nin intikamını alacaklar. O Nursi'yi e, idam ettiler biliyorsunuz, vatanını seven o Mısırlı kişiyi. İşte onun intikamını almak isteyeceği için halk, o kişi de kaçacak Sisi arkadaşlar. Bu bizim e, üçüncü Dünya Savaşı'na kadar çatışmalarımız bu bölgede olacak. Neden? Akdeniz'in, Kıbrıs'ın karşısında Mısır var. Oraya İran, Suriye müdahale edemez. En yakın kim müdahale edebilir? Biz e, Antalya'da, Mersin'le Antalya arasında Kıbrıs'ın karşısında Akkuyu santrali var. Ruslara verdiğimiz. Ruslar orada çalışmalar yapıyorlar. Orada tabii Ruslarla anlaşmalarımız var zaten. Birlikte Türkiye ile Ruslar birlikte oradan Kıbrıs adasını tamamen ele geçirebilirler. İlerleyen zamanlarda Mısır'a da müdahale edebilirler. Mısır'ın yönetimi yıkıldığı zaman Mısır'ın başına ehli sünnet düzgün bir insanı, Mursi gibi bir insanı geçirebilirler. Artık o saatten sonra İsrail'i Orta Doğu'da koruyacak ülke kalmayacak. Onun için İsrail'in de bütün korkusu bu zaten. İşte böyle zamanlarda bize Suriyeliler gibi olmamamız için, bak hepsi ibretlik, Irak gibi olmamamız için, Irak'ta da cemaat olmadı, Müslümanlar bir araya gelmedi. Hiç kimseyi ayırmadan İslam çatısı altında insanlara sahip çıkmamız lazım. Böyle bir grubun oluşması lazım. Buyuruyor Allah Teala. Bunu anlatıyor bize Ali İmran yüz dört suresinde. Daha önce söyledik. Peki bunu dedim ya, bu liderliği kim yapacak? Bu başı kim yapacak cemaatlerde? İnsanları kim bir araya getirecek? Güve Allah Teala diyor ki onun içinde Tövbe yüz on dokuzda ey iman edenler, Müslümanlara sesleniyor Allah Teala. Allah'tan sakının, korkun ve sadıklarla birlikte olun. Sadıklar kimler arkadaşlar? Evliya, veli kulları, Allah'ın veli kulları. Yani Allah'a dost olmuş, evliya makamına ermiş bir insan sadık olmayacak da başka kim olacak ki zaten? Yani bu tefsirlerinden direkt sadıklardan maksadın evliya olduğu, mürşidi kamiller olduğu anlaşılıyor. E peki mürşidi kamiller kalmadı. Kim yapacağız? Kim olacak? Onların yolu var arkadaşlar. Yol belli zaten. Ehl-i sünnet itikadı. Yani burada sadık olarak ehl-i sünnet itikadını ölçü aldığımız zaman o itikat altında birlik, beraberlik sağlayabiliriz. Vatanımız için, ay yıldızlı bayrağımız için, Müslüman kardeşlerimiz için, bütün dünya için böyle birlik oluşturulabilir.
Şimdi e, Saf suresi dördüncü ayette şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak cehd edenleri, mücadele edenleri sever. Allah kimleri seviyor arkadaşlar? Kendi yolunda birleşmiş, kenetlenmiş olan insanları sever. Müslümanları sever, mücadele edenleri sever buyuruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın birçok hadis-i şerif var. Video uzamasın diye hepsine tek tek girmeye gerek yok. Bizim anlattığımız konu anlaşılıyor. Bir hadis-i şerifte de Ahmet İbni Hanbel'de geçiyor. Arkadaşlar cemaatte, birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi bu birliktelik parti adı altında olmaz arkadaşlar. Parti adı altında birleşme, herkesin kendine göre bir partisi var. Kabul etmez. Fitne çıkar, ayrımcılık oluşur. Dernek altında olmaz. İşte şu altında olmaz. Bu gruplar altında olmaz. Cemaatler altında da birlik olmaz. Ben şu cemaattenim, herkes gelsin benim cemaatimde birlik olsun. Bunu da kimse sağlayamaz. Nasıl olacak? Cemaatlerden, tarikatlardan, partilerden uzak bir görüş, halk için, millet için bir araya gelecek, vatanımıza, milletimize, emniyetimize, ordumuza, jandarmamıza, kargaşa zamanı, fitne zamanı yardımcı olabilecek, aklı selim, kamil insanlardan oluşan bir birlik, beraberlik oluşturulacak, bir cemaat oluşturulacak. O cemaat altında birlik olunduğu zaman insanlar gıda krizi çekmez, su krizi çekmez. Niye? Organize olurlar. Organize olduğu zaman savaştan etkilenmezler Allah'ın izniyle. O sıkıntılı çok kısa sürecek, bir iki sene sürecek o sıkıntılı dönemi çok kolay bir şekilde atlatırlar. Ee, inşallah bu dediğimiz Rabbimizin uyarılarına Müslümanlar e, dikkat eder de o gün birlik beraberlik içinde olur. O günlerde yaklaşıyor. Bunun hazırlıklarının yapılması lazım. Dediğim gibi ben şu cemaattenim, şu cemaate gel, bu cemaate gel olayının dışında e, bu şekilde birlik beraberlik olması lazım. Siz de eminim bunu dinlerken içinizden şu geçiyor. Çok zor diyorsunuz. Çünkü ben de öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Çok zor. Biz bu konuları on sene önce dile getirdiğimiz zaman e, ismi lazım değil, bir siyasetçi aradı beni. Öldü gitti zaten. E, dedi ki sen ne yapmaya çalışıyorsun? Dedim Allah Teala'nın emirlerini anlatmaya çalışıyorum Müslüman kardeşlerime. Birlik, beraberlik, kötü zamanlar geliyor. Birlik, beraberlik içinde olmamız lazım. Birleşmemiz lazım. E, parti diye, cemaat diye, tarikat diye Müslümanları bölüp parçalamamak lazım. Herkesin yine kendi cemaati olabilir. Kendi, ben de Mahmud Efendi Hazretlerine bağlıyım. Benim de kendi cemaatim var ama bunu Müslüman birliği altında, vatanın içindeki bütün Müslüman, hatta dünyadaki Müslümanlar birliği altında ben kendi cemaatimi kullanamam. Bu ismi kullanarak insanları davet edemem. Neden? Herkesin kendine göre bir cemaati var, görüşü var. Onun için herkesi birlik içinde toplayacak liderlere, insanlara ihtiyacımız var. Bize lider verin diye ısrar ediyordum on sene önce böyle. Erbakan Hoca vefat ettikten sonra özellikle. Çünkü e, o yaşlandı son zamanlarda. Acaba dedik bir isim verir mi?
Onun görüşü. Neden ondan bahsettim Erbakan Hoca'dan arkadaşlar? Milli görüş ruhu diye bir ruh var. Biliyorsunuz çok konuşuluyor bu. Hatta Cumhurbaşkanı bile bir ara bahsetti. doksan dört ruhu diyorlar. E, o zamanki e, Erbakan Hoca'nın partisinin, Refah Partisi'nin milli Müslümanların hepsini sağcı solcu demeden herkesi bir araya toplamak isteyip vatana millete hizmet etmek için bir ruh oluşturdu. Yani hiç kimsenin dilini, dinini, ırkını ayırmadan böyle bir çalışma yapmak istedi. Vatanı için, vatansever insandı biliyor. Zaten hiç kimsenin şüphesi yok. Erbakan Hoca böyle çalışmalar yaptı. Bunda da o zaman başarılı, başarılı oldu. İnsanların kalbine girmeyi başardı. Kendisini seven veya sevmeyen birçok insan onu tekrar e, sevmeyenler bile sevmeye başladı. Bu da birilerini rahatsız etti. Siyonizmi rahatsız etti biliyorsunuz. Darbe yaptılar arkadaşlar. Darbeyle hükümetten indirdiler Erbakan Hoca'yı. İşte bu ruhu istemediler. Bu ruh nedir? İşte ayet-i kerimede Ali İmran yüz dörtte anlatılan Allah Teala'nın bizden istediği cemaat ruhu. Yani milli görüş ruhu aslında Erbakan Hoca'nın yıllardır kendisine biz milli görüşçüyüz dediği milli görüş kelimesinin anlamının özü bu arkadaşlar. Milli görüş, milli görüş çatısı altında vatanın milletine hizmet etmek için her zaman tehlikeli zamanlarda çoluk çocuğu zayi olmasını engellemek için böyle bir birliktelik oluşturmak. İşte ne yaptı ilk çalışması? D sekizleri kurdu. Yani İslam Birliği kurdu. Niye bu çalışmayı yaptı? Bu ayet-i kerimeden dolayı yaptı. Mübarekler görmüşler bugünleri. E, anlamışlar meseleleri. Bu ayet-i kerimeleri okumuş anlamışlar. Bu ayet-i kerimelerle amel etmek istemişler. Dünyadaki Müslümanları bir araya getirerek zalim olan dünyayı yönetmek isteyen Siyonizme ve başka art niyetli insanlara dünyayı bırakmak istememişler. Böyle çalışma yapmak istemişler. Son zamanlarında da Erbakan Hoca'nın böyle çalışmaları varmış benim duyduğuma göre. İşte e, bütün herkesi sağcı solcu demeden bir birliktelik altında toplayarak hazır kıta gibi düşünün. Hazır kıta bekleyecek. Bu insanlar yani öyle bir şey olacak ki particiliğe girmeyecekler. Dernekçilik, cemaatçilik, tarikatçılık yapmayacaklar. Hazır kıta bir şekilde e, çalışmalar yapacaklar. Nerede iyilik yapabiliriz? İşte nasıl hizmetleri verebiliriz? Bu gibi çalışmalar yaparak kimseyi bölmeden kendi çatısı altında toplayacak büyük bir cemaat. Allah Teala'nın istediği cemaatten e, kurulması, birlikte olması, bir araya getirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Tek çözüm yolu bu. Ben bunu buradan bilip e, bunu anlatabilirim. İnşallah bunu dikkate alan insanlar olur da dediğim gibi on sene önce çok böyle yetkili kişilerden, siyasetçilerden arayan oldu. Adam diyor ki bana e, sen ne okudun diyor. Ya bir şey okumaya gerek yok hakkı söylemek için. E, orada kendini sayıyor. Ben şu okullarda okudum, ilahiyat okudum, şunu okudum, benim şöyle bilgim var falan. Her şeyi bilmişsin ama orada art niyetli davranıyor arkadaşlar. Yani insanların bir araya gelmesini istemiyordu. Karışma diyor bize. E, çünkü işine gelmiyor demek ki. O şekilde onda işte bizi aradığında onu söylemişti. O yüzden çok zor. Yani bu tip insanlar mutlaka her yerde birçok alanda vardır. Mutlaka vardır. İşte bu tip insanlar dünyayı çok seven insanlar, e, kendi inançlarının farkında olmayan, belki de münafıklardır. Artık kalplerini Allah bilir. Bu tip insanlar bu gibi hizmetlere engel olmak istiyorlar. Halk uyanık olması lazım. Bu gibi e, insanların tuzağına düşmemesi lazım arkadaşlar. Allah'a emanet olun.